Arkadaşlar tekrar selam. Eray ben. Bugün karşınızda bu Charizard'ın muhteşem bu kutusuyla karşınıza çıktık. Evet, görüyorsunuz Charizard'ın içinde müthiş bir figürü var. Paketin işlemesi falan harika duruyor. Biz çok beğendik. Bunun içinde evet şöyle içinden çıkacak kartlar ve diğer promoları da size açılışı yapmadan göstermek istiyorum. Bir tane Charizard EX var promo. Bu normalde 151 setinden geliyor. Aranızda bilenleriniz olacaktır. Charmander ve az önce de gördünüz Charmeleon'un promosu. Bunlar da 151'den ama promo olarak geçiyor. İçinde de 10 adet farklı kart var. Paket var pardon. Paketi açtığımızda, kutuyu açtığımızdan sonra onları size ayrıca tanıtacağım. Evet, zaman kaybetmeden açılışımıza geçelim. Charizard. Ay, plastiği falan. O düşündüğümden daha kaliteli duruyor. Vay be. Çok iyi. Yani şu, ben önceden bunun bu ışıkları yanıyor gibi düşünmüştüm. Hani bir tuşu var falan gibi düşünmüştüm ama öyle değil. Ama ona rağmen çok kaliteli bir figür arkadaşlar. Hepinize öneriyorum. Bu plastiği falan da çok kaliteli. Bu arada bunun Kanada satış fiyatı ortalama 100-120 dolar arası. Tabii bunu daha uyguna bir şekilde biz edinmiş olduk. Evet, içinden çıkan Charizard promo kartı. Bunu da açalım. Evet, demin de bahsettiğim gibi 151'den gelen çok güzel bir kart. Bunu da sleeve'leyelim. Evet, kartımızı sleeve'ledik. Şuraya da yerleştirelim. Vay be. Charizard yakıyor. Evet, Charmander'ı da yanına koyalım. Bir tek Charmeleon'ımız yok sadece. Evet, bu da Charmander'ın olduğu, promosunun olduğu kısım. Burada 5 kart, öbür tarafta da 5 paket var. Toplam 10 paket. Evet, Charmander promo. Gördüğünüz gibi normal Charmander kartından farklı kenarda işlemeleri var arkadaşlar. Burada da kodumuz. Bunu hemen silelim. Çok tatlı bir Charmander kartı. O da şurada yerini alsın. Evet. Charmeleon'u da çıkaralım ve bütün paketlerimizi bir görelim bakalım.
Charmeleon kartı da bu şekilde. Bu da çok kaliteli güzel bir kart. Onun da kodu burada arkadaşlar. Ters oldu ama olsun. Paketlerimiz hazır arkadaşlar. 10 adet paketimiz var. Gördüğünüz gibi 2 tane Obsidian Flames. Bunun içinde Charizard EX ve Ninetales en pahalı ve dikkat çeken kartlar. Bunları da videoda göreceksiniz. Diğer iki paket Twilight serisinden. Bunun da iki önemli kartı Greninja ve Eevee. Eevee'nin çok tatlı bir illüstrasyonu var. Üçüncüsü Stellar Crown'dan Squirtle ve Bulbasaur'ın çok sevilen iki adet illüstrasyonu var. Onları da görüyorsunuz şu an. Dördüncüsü Temporal Forces. Bundan da çıkacak olan Gastly ve Raging Bolt'un iki tane kartı var. Gastly'nin Illustration Rare'i yine çok güzel. Ve Paradox Rift. Bundan da gelecek olan en yüksek ve popüler kart Groudon ve Altaria EX. Evet, ilk paketimizle başlayalım. Obsidian Flames. Hadi bakalım. Bulabilecek miyiz bugün bir şeyler? Şansımız devam edecek mi? Arkadaşlar ilk pakete geçmeden, yani geçtik daha doğrusu ama açmadan lütfen abone olmayı ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bizimle bu seride beraber olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ve kod kartımız. Ah, enerjiyi arkada unuttuk. Burada bir basic enerjimiz. Fungus, Pidgey, Litwick, Yungoos, Pupitar, Togetic. Her şeyin Togepi'nin abisi bu da ya da ablası. Volcarona, Reverse Snubbull, Reverse Clefairy ve normal Holo Palafin. Evet, ilk pakette bir şey yok. Obsidian Flames'in ikinci paketindeyiz.
Her zaman şanslı olamayız.
Evet Esra Hanım, bugün sen de paketi açmayacağım dedin. Yani sen açmıyorsun diye bence biz bugün bir şey bulamayacağız ama dur bakalım.
Yok ya, bir şeyler çıkar.
Kod kartı. Enerjimiz arkaya. Basic enerji. Darumaka pardon. Froakie. Bounsweet. Şöyle biraz daha yakın tutalım. Vulpix. Çok güzel bu Broken Vulpix'i. Houndoom. Brassius Trainer. Magnezone. Arkadan bir Reverse Supporter Ortega.
Arkadan bir reverse Kingambit. Ve arkadan regular EX geliyor sanırım. Evet, Koraidon EX. Regular EX. Güzeldir. Bunu da sleeve'leyelim. En azından ufak bir hit diyelim buna da. Evet. Üçüncü paket. Bu sefer Twilight'a geçtik. Hissediyor musun bir şey?
Bunda hayır.
<laughs> Sağ ol ya. Evet. Basic enerjimiz bir su Pokemon'u. Jynx. Floyd. Sunkern. Abra. Severiz Abra'yı. Orges Mask. Probopass. Heracross. Vay. Tangela'nın abisi Tangrowth Reverse. Sandygast Reverse ve normal Holo Arcanine. Evet, pakette de bir şey yok. Yani ikili ikili olduğu için bunlar, yani pek benim bir umudum yok açıkçası. Hani canım bir seriden, bir setten bir 10 tane paket açsak belki bir şey gelebilir ama ikili ikili pakete nasıl bir algoritmaya dizdiler çok fikrim yok. Evet, en azından güzel bir figürümüz oldu ama bir şey gelmese bile iyi bir figüre sahibiz. Evet, Basic, Sunkern, Abra,
Abra.
Kadabra da var ama evet onu bulamadık henüz. Skarmory, Applin, Lana's 8, Leafeon, Basic, Revavroom, yine Lana'nın 8'i ama Reverse. Bir şey var mı? Bir Reverse daha Ting-Lu, arkada normal Holo Heatran. Evet, gördüğün gibi çok bir şey yok Esra Hanım. Evet, Stellar Crown'dayız arkadaşlar. Yani bir illustration görsek fena olmaz. En azından bir tane diyelim. Evet, kod kartımız.
Basic Energy, Drifloon, Ponyta, Cubone, Milcery, Revavroom, Briar, Trainer, Azumarill, Reverse, Toedscool, bir başka Reverse yine Trainer, Crispin, arkadan o iki yıldız gördüm. Ne geliyor? Lapras EX. Evet, full art arkadaşlar. Çok tatlı bir kart bu da. Yani çok değerli değil ama gayet sevilen bir kart. Güzel.
Çok eğlenceli bir kart.
Eğlenceli bir kart diyorsun mesela. Yani hiç Lapras'ım yok. Benim kovaladığım kartların arasında da Misty'nin Lapras'ı var aslında. Bunu önümüzdeki kart show'da, hani ziyaretçi olarak katılacağımız kart show'da o kartı almak istiyorum. Evet, çok güzel Lapras. Seni de yerine alalım. Evet, Stellar Crown bunların arasında bence 1-0 önde diyebiliriz. Yani en azından bir full art çektik oradan. İlkinden de Obsidian'dan da Regular EX çekmiştik. Ona da bir yarım puan verelim o zaman. Evet, devam. Code card. Energy. Glameow. Charjabug. Hoothoot. Grubbin. Area Zero Under Depths. Ne kadar uzunmuş. Lumineon. Rapidash. Rhyhorn. Güzel bir kart. Reverse. Bir başka Reverse. Salandit. Ve normal Holo Alcremie. Evet. Temporal Force'a geçtik. İlk paketi. Bir illustration gelmez mi ya Esra? Yani bizim gibi böyle şanslı bir ekip
Bekliyoruz. Sen zaten şanslı diye diye şansımız.
nazar değdirdik. Sadece full art'la mı yetineceğiz mesela? Bakalım. Enerji, Yamper, Torracat, Grubbin, Frosmoth, Roserade, Keldeo, Iron Jugulis. Güzel kartmış. Oo, arkadan hareketli bir şey geliyor. Prime Catcher. Evet, bundan galiba vardı bende bir. Prismatic Evolution'dan da bu tarz bir şeyler çıkıyordu. Bu da çok güzel bir kart. Arkada da Airy. Oo, bir tane de Holo Koraidon geldi. Evet, bunu da sleeve'leyelim bence. Bu da kıymetli malzeme arkadaşlar.
Bunlar seviliyor bu pembe tarz. Benim binder'ıma koymuştum şu Card Show'da. Seviyor insanlar. Evet. Temporal Force'un ikinci paketi. Basic Energy, Elektrik, Skitty, Electabuzz, Bramlin, Girafarig, oh, Latias, herkes sever. Enerji Kapsül, Bronzong, Meditate, Reverse, bakıyoruz arkaya, bir yıldız, Roaring Moon, Ancient seriden, arkada normal Holo Drampa. Evet, son iki paket arkadaşlar. Paradox Rift. Bakalım. Heyecanlı mıyız Esra?
Yok.
Çok mu?
Hı hı.
Hadi bakalım. Enerji, Nickit, Nacli, Nimble, Yamask, Teknoradar, Steenee, Counter Catcher, Remoraid Reverse, gelir mi arkadan? Wimpod Reverse, Golisopod Holo, normal Holo. Evet. Last Pack Magic dedikleri. Son paket Magic'i ne denir? Son paket büyüsü mü denir? Gelir mi? Hani son pakette genelde böyle büyük açılış yapanlar güzel şeyler buluyor. Ya ilk paket ve First and Last Magic diye bir geyik dolanıyor internette. Evet, holomuz. Keşke o paketi sen açsaydın ya. Neyse.
Bunun için artık
Enerji, Mienfoo, Ferroseed, Gible, Panpour, Tatsugiri, Earthen Vessel, Medical Energy, Wimpod Reverse, Technical Machine Reverse ve Nothing. <laughs> Yveltal. Evet arkadaşlar, kartlarımız bu şekilde. Yani çok bir şey yok dediğimiz gibi. Çok bir beklentim de yoktu. Prime Catcher, Lapras EX bence en tatlı kart bu. Bu da 4-5 dolar civarında. Koraidon EX, Charmeleon, Charmander ve Charizard. Üçü zaten promo. Evet. Çok tatlı da bir figürümüz var. Tekrar inceleyelim figürü. Evet, ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu set için? Yani çok olumlu yorumlar yoktu internette. Yine de açalım dedik çünkü figür çok iyi. Bunu artık arka plana koyacağım. Önümüzdeki kart açma videolarında da figürü göreceksiniz Charmander'la beraber. Çok tatlı bir figür. Bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.